Hepinize merhaba arkadaşlar. Milli Kro sezonunun 7. haftasında Fenerbahçe Antalyaspor maçının tepki videosuyla sizlerleyim. Yeni bir yönetim, yeni bir başkan ve inşallah yeni bir takım ruhu diyeceğim.
12 puan. 4. sırada. Şu anda ligde İstanbul'da.
Umarım Fenerbahçe, Fenerbahçe gibi oynar ve artık hakemlerin bize müdahale etmeden, bize yardım etmeden, bize destek olmadan maçları kazanabileceğimiz bir ortama şahitlik ederiz.
Antalyaspor
Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.
karşısında bir orta şansı daha.
Let's go!
Kerem havalandırdı içeriye. Kenneth Paul daha yakın topa. Archie Brown. Archie Brown top oyun alanında kaldı dediğim anda faul.
Foul.
Faul yapan Brown.
13. dakika itibariyle Fenerbahçe topa hakim. Biraz iyi oynuyoruz. Abi net foul. Adamı elini etmişsin. Buna itiraz etme ya.
Oyunu durdurdu bu pozisyondan sonra Archie Yılmaz.
Yani bizim şu hatayı yapmamamız gerekiyor. Topa hakimiz. Biz bu topa hakimiyetle biz muhakkak maçın bir bölümünde gol atarız, öyle bir şey yok. Futbol hata affetmez. Adamlar bir kere gelir, golü atar, sıkıntı yaşarız. Fenerbahçe'nin yani önceki birkaç haftaya göre ilk 13-15 dakika itibariyle iyi oynuyor.
Julian Cuesta kullanıyor.
Ama gol bulmamız lazım. Ne kadar iyi oynarsan oyna abicim. Skor üretkenliğin yoksa sahada 5 para etmesin abicim.
Oosterwolde topun kontrolünü kaybetti.
Yani şu ana kadar 2 şut girişimimiz var. Yanılmıyorsam 4. veya 5. ortayı açıyoruz isabetsiz. Bir an önce bizim bir gol bulup rakip zaten şu anda tamamen çekilmiş ve kontrolde gol bulmaya çalışırken bizim hata yapmadan öne geçmemiz gerekiyor abicim.
Valer ve Abdülkadir ileride Selim göndermeyi tercih etti. Lautaro Giannetti.
Maçta tempo yok bu arada, onu söyleyeyim yani.
Arjantinli savunma oyuncu. Antalyaspor savunması pas geriye.
Abi adam yerde sakat.
Bünyamin bu arada ayağa kalkabilmiş değil.
Ya şu topu dışarı atın, ayıptır ayıp.
Archie Brown onun ortası Talisca'ya doğru.
Ayıptır.
Ondan önce içeri.
Ya şu fair play örneğine artık biz de katılalım.
Muriç. Baskı devam ediyor. Son anda ayak koydular topa ama
Yapmayın abi ya.
Giannetti'den ve hakem şimdi durdurdu oyunu.
Bir şey söyleyeyim mi abicim?
Tedavisi için sağlık görevlilerini oyun alanına davet etti.
Gerçekten abicim bu yaptığımız davranış Fenerbahçe kimliğine yakışmıyor abicim.
Emre Belözoğlu uyarıları var futbolcularına.
Yapmayın ya. Adam orada sakat. 3 kere hata çıkmaya çalışıyor. Yapmayın abicim, yapmayın.
Archie Brown.
Zaten Archie Brown burada bodozlama adama dalmış.
Bünyamin arasında yaşanan Bünyamin'in sakatlık yaşamasına neden oldu.
Aşağıdan da yukarıdan da net bir faul yapmışsın adama. Gol olsa golün iptal olması gerekirdi.
Bu ikili arasındaki pozisyon ekrana geldi.
Yani Archie Brown faulü sen yapıyorsun, faulü de sen bekliyorsun. Ya yapmayın şunları ya. Ya yapmayın abicim.
İki teknik direktör de bazı oyuncularını çağırdı.
Adam bir futbolcu hangi takım olursa olsun abicim.
Emre Belözoğlu ve
Bunun Fenerbahçe'si, Galatasaray, Antalya'sı olmaz abicim. Bir futbolcu yerdeyse hangi takım veya hangi futbolcu olursa olsun abicim o topu dışarı atacaksın.
bir toplantı gerçekleştirdi. Şimdi de Domenico Tedesco.
Ya biraz centilmen olun abicim.
Yanında İsmail var. Archie Brown ve Skriniar.
Ayıptır ya. Çok güzel.
İsmail indirdi. Nene. Ayak içi En-Nesyri'den Nene'ye doğru.
Süper abi, yavaş.
Nene ceza alanında. Nene tek.
Ya abi bu kadar cılız şu çekilir mi ya?
Üçüncü şut girişimi Fenerbahçe'nin.
Ya zımbal abi, sert vur sert.
Bizim futbolcularımıza güç, fizik yok yemin ederim, baksana hale ya.
En-Nesyri böyle topla buluştu. Kaleyi yokladı Nene.
Çok zayıf kalıyorsunuz abicim. Yapıştır, sert vur sert. Sert vur abicim.
Yerde buldu kendini. Oyunu durdurdu hakem.
Bu arada Oosterwolde veya Archie Brown böyle devam ederse kırmızı yiyecekler abicim. Dakika 20 şimdiden söylüyorum abicim. Bunlar bu şekilde dengesiz, kontrolsüz oynadığı sürece biri kırmızı yiyebilir bu şekilde abi. Ben açık ve net söyleyeyim çünkü sıkıntılı giriyorlar abicim. Çok ters bodozlama giriyorlar abicim.
Giovanni.
1-0 olsun.
Kerem. Kerem geldi. Kerem vurdu.
Of!
Julian Cuesta sağına doğru uzandı.
İyisin, güzel vuruş, güzel vuruş.
Topu kontrol etti.
Yani şöyle söyleyeyim abicim. 26.
Barajı geçen top.
dakikadayız.
Dışarı yöneldi ve Cuesta.
Yani sadece top daha fazla bizde kalıyor abicim. Çok böyle üretken değil, çok fazla pozisyonlarımız yok. Açık söyleyeyim abicim. Biz gol bulalım.
Skriniar'dan
Yoksa abicim her zamanki senaryoyu yaşamak zorunda kalırız.
diyor, oyun devam ediyor. Samuel Barrett iki oyuncunun arasından döndü.
Aha, aha geldiler. Bak işte bundan bahsediyorum.
Ondan Bünyamin. 5 oyuncuyla geldiler.
2, 4, 5. 5 tane Antalyalı şu anda bir anda geldi.
Kerem ortaya doğru Safuri. Safuri önü kapandı.
Tamam, doğru, güzel yer aldık.
Skriniar kapattı. Onu da Snake.
Pozisyon bitsin öyle devam edeceğim abicim.
Bünyamin yanındaydı. Safuri'yi tercih etti. Toplar Bünyamin'e.
Offside olması lazım.
Ceza alanı içinde.
Vermedi.
Bünyamin ortaya Ederson.
İşte bizim
Maçın başından bu yana en etkili yerlerden ama bu arada offside bayrağı havada.
offside bu arada, evet. Bizim bunları yapmamamız gerekiyor abicim. Fenerbahçe abicim. Yani sadece topla daha fazla oynayarak maçı kazanacağını düşünüyorsa abicim böyle bir şey yok.
Bünyamin Sonunda bayrağını kaldırdı.
Futbolda böyle bir şey yok abicim.
Hakan Yemişken yardımcı hakem.
O topu o kale çizgisinden içeriye koyacaksın abicim. Yani geçeceksiniz abicim. Sahadaki bireysel performanslara bakıyorum abicim. Öyle ağam şaham müthiş mükemmel oynayan hiç kimse yok. Yani Kerem'le Talisca biraz daha hareketli olmaya çalışıyorlar. Onun dışında Semedo ve Nene biraz koridor oluşturmaya çalışıyor.
Archie ayakta kaldı.
Başaramıyorlar abicim.
Barrett'ten kurtardı topu.
Archie Brown yaparsın derken hadi be!
Archie Brown ceza alanına tehlike sürüyor. Asensio İki atak sürüyor.
Vur!
Nelson Semedo.
Vur!
Nene.
Aç!
Orta hazırlığı yaptı ortaya En-Nesyri'ye doğru. Cuesta En-Nesyri bu arada sakatlık yaşıyor.
Wayne tekrar En-Nesyri. En-Nesyri. Bu arada En-Nesyri sakatlandığında bakalım, umarım kötü bir şey yoktur.
En-Nesyri
Yani kaleciyle hava topuna çıkıyorsan abicim %90 sen faul yapmış oluyorsun.
Julian Cuesta ekranda.
Kalecinin dokunulmazlığı var biliyorsunuz.
Nene'nin ortası.
Kaleciden buna faul mol beklenmez abicim.
En-Nesyri
Alakası yok.
sakatlık yaşadığı an ekranda.
Alakası yok abicim. Burada penaltı falan bekliyorsan yanılıyorsun. Alakası yok abicim. Öyle bir şey yok. Kalecinin topa bir müdahalesi var. Hava topundaki çarpışmayla beraber En-Nesyri darbe alıyor ve düşüyor. Buna faul ve penaltı verilmez. Tabii futbolcu yerde kaldığı için hakemin davranışını takdir ediyoruz.
Şu anda yavaş yavaş ayağa kalkacak öyle görünüyor.
Helal olsun. Az önceki Antalya sporlu futbolcunun yerde kaldığında da bu performansı göstermen gerekiyordu hakem efendi.
En-Nesyri.
Yani bu tarz hareketlere dikkat etmemiz gerekiyor abicim.
Nuri.
Güzel müdahale etmiş burası.
Skriniar arasında yaşananlar.
Faulle alakası yok abi. Skriniar çok yerinde müdahale etmiş bu arada.
Milan Skriniar bu arada büyük hata. Ceza alanı içi gol şansı.
Cuesta çıktı aldı. Asensio.
Ne oluyor lan?
Burun buruna.
Asensio mu? Tekrar Asensio.
Yeterli pozisyon buldu Fenerbahçe.
Aa!
Asensio.
Ne oldu, ben bir şey görmedim ki.
Semedo.
Bir göstersenize tekrar ya. Neyi kaçırdık abicim?
Solun kontrol etti.
Yani abicim değerlendirmiyorsunuz, değerlendirmiyorsunuz. Zaten yani 31. dakikadayız. Ortalama 3-4 kere girişimimiz olmuş. O da çok tehlikeli ve ciddi değil abicim.
Samuel Barnet. Şimdi yerde İsmail Talisca yerde.
Ya şut çekmişiz ceza sahası dışında. Bir tane de içeride.
Yapan Soler.
Kaleci topu almış.
Şu ana kadar mücadelede tek sarı kartlı isim Somer Gökmen.
Yani biz işte takım abicim üretkenliği yok.
Az önce bu hata pahalıya mal olacaktı Asensio.
Ay ya En-Nesyri sen kazmasın işte kardeşim.
Onun karşısında sonrasında Asensio
Kazmasın işte. Offside'da değilsin, vursana ya.
Julian Cuesta'yı geçemedi. En-Nesyri.
Ya vur at golü kardeşim.
Semedo.
Yok abicim yok. Biz yine kanser olacağız gibi görünüyor. Yine kanser olacağız gibi. Allah sabır versin bize.
Oosterwolde.
Abicim normalde Fenerbahçe'nin şu anda rakibini baskı altına alıp oyunu domine eden, oyunun bütün hakimiyetini ele alan, bu arada penaltı yok, bu pozisyonda penaltı verilmez abicim, alakası yok.
Baskı geldi Galatasaray'dan. Taç atışını Antalyaspor kullanacak. Samuel Barnett hızlı bir baskı altına aldı.
Şuraya gelmiş abicim. Burası el değil artık, şunu hepiniz bir öğrenin.
Cikiye.
Buna el verilmez. Neyse. Fenerbahçe'nin abicim oyunun yani en azından birçok bölümünde abicim çok daha fazla üretken olması gerekiyor.
Julian Cuesta.
Bireysel yeteneklerin artık ortaya çıkması gerekiyor.
Nene aşırı çalıştı. Paul orta alanda topu kazandı Antalyaspor şimdi Saforini.
Yani bizim takımımızda takım olarak zaten yetenek diye bir şey kalmamış. Hani normal şartlarda biri çıkar bir sürpriz yapar, oyunu kurtarır.
Samuel Barnett. Ortaya
Bu da kalmamış artık. Eskiden bu vardı en azından.
Birkaç isim var Antalyaspor'da.
Hani birileri en azından kahraman olabiliyordu.
Son Soler geldi içeriye. Semedo.
Şu anda bu da yok abicim. Biz işi biraz şansa bırakıyoruz ve 40. dakikaya girdik. Şu ana kadar Fenerbahçe'nin gol girişimi genelde ceza sahası dışından çekilen şutlarla golü bulmaya çalışıyor. Abi bunları bir geçelim.
Paul kullanma hazırlığında.
Evet bu taktik oyununun bir parçası olur. Ama abicim sen sadece bu taktikte mi sahaya çıktın?
Buraya doğru. Tekrar Kenneth Paul bir kez daha taç.
Ya biz kanatlarda sıfırız. Kanatlarda üretkenlik yok. Nene yok sahada. Kerem yok sahada. Talisca'dan ümit bekliyoruz. Biraz şut çekiyor. O da yok abicim. Yani Fenerbahçe'nin geleceği böyle bir oyunla gol bulmaya kaldıysa geçmiş olsun abicim.
Jovanovic.
Hepten geçmiş olsun. Rica ediyorum. Yani Saadettin Saran, umarım sesim gelir başkanım.
Puri tekrar başladı.
Lütfen söylemiş olduğunuz cümleler lafta kalmasın.
5. Dakikadan bu yana oyunda Samuel Barnett, Abdülkadir Ömür sakatlık yaşaması sonrasında oyuna dahil oldu.
İcraat yapın. Şu takıma gerekli her türlü müdahaleyi lütfen yapın abicim. Artık biz Fenerbahçe'yi en azından oyun olarak Fenerbahçe olarak görmek istiyoruz.
Şimdi
Umarım toparlanabiliriz. Bu arada Antalya'da yaşayan Yusuf Demirtaş ve çok güzel değerli ailesinden kocaman sevgi ve selamlarımı gönderiyorum.
Puri, İsmail geldi. Pozisyonu bozdu. Kenny
Sizleri çok seviyorum.
kararı geliyor ve maçtaki ikinci sarı kart.
Cansınız.
Asensio havalandırdı ceza alanına doğru.
Hadi ilk yarıya galibiyetle girelim.
Archie Brown Van der Streek arasında yaşananlar. Van der Streek kaybetmedi. Savunma arkasına bir koşu şimdi.
Lan defans nerede?
Kafayla önüne aldı. Geriden Storm'un desteği.
Ya defansa bak lan, neredesiniz?
Storm aldı. Ceza alanı kaleye baktı.
Bırakma.
Vurdu. İkinci hamle.
Ederson süper.
Oosterwolde.
Aferin Oosterwolde.
Pozisyonu bu.
Lan defans nerede defans?
Kaleye yönelen top. Antalyaspor kaleci top yaklaşıyor bu pozisyonda.
Maçın en ciddi pozisyonu ya.
Genç oyuncu Yakup.
Yemin ediyorum şu ana kadarki en tehlikeli pozisyon ya.
Asensio pozisyonu bozmak istiyor. Yeterli olmuyor.
Ederson süpersin.
İşte yaşananlar Oosterwolde.
Orada Oosterwolde olmasa top Semedo'ya çarpıp kendi kalemize giriyordu.
Storm'un vuruşu, Ederson kaleci bir kurtarış.
İşte bundan bahsediyorum. Atacaksın yoksa bir kere gelir atar elimize verirler kardeşim. Yapmayın şunları ya. Ederson şu müdahaleleri çok fazla yapman gerekiyor canımsın.
6 oyuncu var Antalyaspor'dan Fenerbahçe ceza alanı.
Oy, ruhum ağzıma geldi ya.
43. dakika.
İşte bizim defanslarımız dosta korku, düşmana güven veriyor kardeşim.
Ederson çıktı.
Böyle defanslarımız var bizim maalesef. Adamlar hızlı çıkmaya çalışıyor.
Soner.
İkinci yarı aynı taktikle hemen hemen devam ediyor Antalyaspor.
Şimdi Nere?
Çok güzel.
Nere gitti?
Ver.
Nere kaleye baktı, vurdu. Kaleci ikinci hamle gol pozisyonu.
Lan. Abi şaka mısın gerizekalı lan?
Ve son Cuesta'dan ikinci hamle.
Şaka mısın lan?
49. dakika.
Lan bunu nasıl kaçırıyor?
Kullanıldı. Köşe vuruşu.
Ya yazıklar olsun. Püh.
Hazırlığı. Orta geliyor.
Yazıklar olsun.
Soner.
Onu kaçır, bunu kaçır. Zaten pozisyon yok. Adamlar hata yaptı. Zaten büyük ihtimalle ya yine bunlar hata yapacak ya da hakemle kazanacağız kardeşim. Başka yolu yok. Çünkü biz kendiliğimize maç kazanamıyoruz.
Ve mutlak iki fırsat.
Ya ne rezil bir takımız kardeşim, yeter ama ya.
Kazanıyor Fenerbahçe'de. Serbest vuruş. Sarı lacivert.
Net ya, %1 milyon ya.
Oosterwolde. Cenk'in bence Barret.
Ya abicim yemin ediyorum rezil olduk artık, yeter ya, yeter vallahi yeter ya. Artık kimi istifaya çağıracağımızı da bilmiyoruz.
Nere? Semedo.
Bir gol atana kadar canımızı çıkarıyorsunuz be.
Skriniar. Archie Brown.
Tedesco'ya bak, Tedesco'ya.
Kerem.
Allah aşkına Tedesco'ya bakın.
Pas Archie Brown çıktı ileriye. Topla birlikte çizgiye indi.
Tedesco maçın başından beri verdiği taktik şu an.
Yatarak müdahale. Soner bırakmadı. Bünyamin. Oosterwolde. Atak tazeliyor Sarı lacivertliler. İkili. İsmail. Kaybetmedi topu. Talisca'ya döndü.
Bu!
Talisca şut şansı.
Lan bunun için mi geldi Fenerbahçe'ye? Rezil!
Davinson Talisca. Hakemin
Adamlar bize gol atmaya geliyor, alkış çalıyorlar.
ediyor Talisca.
İşte yaşananlar az önce.
Ya arkadaş bir tane akıllı bizi bulmuyor yemin ediyorum ya. Yok abi, yok yok yok.
Dakikalar geçiyor, gönderiyoruz sizlere şimdi de Nene'nin pozisyonu.
Ne teknik direktör teknik direktör abicim.
Julian Cuesta bu arada baskı aldı Fenerbahçeli oyunculardan.
Zaten teknik ekip tamamen sıfır.
Sizler de izlerken pozisyonu.
Ne futbolcular futbolcu abicim. Ve ne de taraftar taraftar şu an için abicim. Hala marş söylüyorlar. Şuna bak şuna. Kadıköy'e marş söylemeye gitmişler.
İstiyor. Rahatsız ediyor onu. Kaleci yıkandı.
Puh!
Safuri de geldi.
İnletmeniz gerekiyordu ulan orayı.
Rakibini
Antalya'nın ayaklarını, kendi futbolcularının ayaklarını titretmeniz gerekiyordu ulan. Yazıklar olsun. Bırakın lan marş söylemeyi. Ne marşı lan?
Dakika 58 sevgili seyirciler.
Ayıptır ya. Şarkı söylemeye gitmek istiyorsan siktir ol git kardeşim, konsere git.
Fenerbahçe 0, Trabzonspor Antalyaspor 0. İsmail. Talisca.
Bak ya Antalya'ya karşı abicim.
Bünyamin karşısında Kerem
Yani 58 dakikadır abicim gol bulamamışız. Taraftarın umurunda değil ya. Hepsi skordan memnun gibi duruyorlar orada.
Yapan Kerem Aktürkoğlu.
Ayıptır abicim. Konuşturmayın artık insanı ya. Yok abi yok.
Arkası duran bir arkadaşı olmayınca geriye döndü.
Sıfırız. Kötünün kötüsünü oynuyoruz ha.
İsmail Fred'den kurtardı.
Kötünün kötüsünü oynuyoruz. Yazıklar olsun.
Semedo.
İzle izle aferin izle. Devam et aferin.
Nene.
İzle.
Hemen Paul geldi karşısına. Nene yerden içeriye. Kademede müdahale Cikia'dan Nene yerde. Hakem penaltı noktasını gösteriyor. Dakika 62.
Ya bir dakika bir dakika.
Antalyasporlu oyuncular hakemin yanında.
Ah. İşte Fenerbahçe bunu bekliyor.
Yoğun itiraz var Antalyasporlu oyunculardan.
Fenerbahçe bunu bekliyor.
Pozisyonu az sonra değişik açılardan izleyeceğiz.
Şimdi pozisyonu göreceğim. Penaltı olsun olmasın. Umurumda bile değil. Burada konu pozisyonun penaltı olup olmaması değil.
Bakalım Bünyamin hakemin yanında. İşte pozisyon.
Burada konu ne biliyor musun abicim?
Nene arasında yaşanan.
Ben az önce de söyledim. Ya bunlar bir hata yapacak ya da hakem bize yardım edecek. Şimdi gördüğüm pozisyonda adam tehlikeli harekette ayağı kaldırıyor, top çarpıyor.
Bu arada itirazdan dolayı Bünyamin şimdi
Bu açıdan net görüyorum ki adamın ayağı kafaya gelmiyor. Şimdi ayak kafaya gelmişse bunun bir ispatı olacak. Şimdi izleyin bak.
Bünyamin kart gördü.
Şimdi çok net bir şekilde belli olacak. Bir göster bana.
Bünyamin sarı kart.
Bana sadece Nene'yi göstersinler.
Kenneth Paul, o da az önce bir kart gördü.
Gördüğüm açıdan abicim. Adam ayağını kaldırıyor, topa vuruyor, top.
Antalyasporlu oyuncuların itirazı
Yani adamın ayağında çivili, kramponu çamurlu olduğu için darbenin etkisiyle çamurlar, çimler fırladı görülüyor ama öyle değil.
Julian Cuesta'nın yayınlanmasını istedi Ali Yılmaz. Kale arkası kamerasından çekelim.
Bak. Bak abicim şu açıya baktığımız zaman adamın topa vuruş etkisiyle beraber topun kafaya geldiğini görüyorum.
Pozisyonu izliyoruz.
Net açı şu anda bu. Ve şu an Nene'ye bakıyorum. Bir dakika bir göster abi, bir göster, yüzünü göster, yüzünü.
Daha sakin olmasını istiyorlar.
Bana Nene'nin yüzünü göster ya, bir şey söyleyeceğim ya.
İşte az önce yaşananlar. Kenneth Paul Nene arasında.
Burada da abicim yani bir Nene'yi bir kere gösterseniz ya, bir kere Nene'yi bana bir göster.
Penaltı noktasına bir kez daha işaret etti.
Bu arada VAR'dan onay geldi, penaltı doğru kararı geldi.
Yılmaz.
Bir dakika bekle abicim.
Fenerbahçe az sonra
Bir şey ya, çok önemli bir şey değineceğim bak hepinizin. Yani abi benim gördüğüm şu açıdan net görünüyor ki abicim. Futbolcunun yapmış olduğu hareket, temas topa şuradan net görülür. Topun sert çarpması var sanki abicim.
bu da bir başka açı.
Çünkü ayak geliyorsa Nene'yi göstermediler. Hala Nene'yi göstermiyorlar.
William Cuesta yerini alacak az sonra.
Pozisyondan sonra Nene'nin yüzünü görmem gerekiyor. Darbe kafaya geldiyse muhtemelen çivili krampon olması gerekiyor. Şu an Nene'yi görüyorum, alkışlıyor.
Penaltı vuruşu için hazırlık yapan Anderson
Alakası yok. Hiçbir şekilde ben bu pozisyona penaltı çalmam. O kramponu kafana yedin ya kardeşim. Allah beterinden korusun. Yani göğe kramponu kafaya yedin ya hani. Kan yok, darbe yok, şişlik yok, hiçbir şey yok.
kritik bir an yaşanacak.
Gayet güzel, hoş beş seviniyorsun.
65. dakikaya şu anda girdi.
İşte abicim topun kafana geldiğinin ispatı.
William Cuesta, Anderson Talisca kartı karşıya.
Tekmeyi kafaya yemiş olsaydın muhtemelen şu an kafanda bandajla geziyordun.
İşareti vermek üzere. O işaret geldi.
Anladın mı? Bu pozisyona hakemlerin uzun lafın kısası desteğiyle gol buluyoruz.
Talisca. Gidiyor topun üzerine. Talisca yöneldi, vurdu, golü attı.
Ben sevinmiyorum. Hadi penaltı olsun.
Penaltı golü attı.
Hadi karar doğru olsun.
2.
Bir önemi yok.
dakikada Talisca.
Tartışabilirsiniz. Yoruma açık bir pozisyon birçok kişiye göre. Penaltı olsun olmasın. Ben burada da değilim. Bir kez daha söylüyorum.
Değerlendirememişti. Üçüncüsü
Fenerbahçe şu müdahaleler olmasa maç kazanamaz.
önünde takımını bir
Bu kadar rezil, ezik bir takımız ulan biz. Kabul edin.
arkadaşları Talisca'yı kutluyor.
Kabul edeceksiniz.
Top ve kaleci ayrı köşelerde.
Yeter ulan. Yeter. Ben böyle kazanmak istemiyorum ya. Ya benim şu penaltıya mı ihtiyacım var? Sabahtan beri kardeşim. Fenerbahçe, Fenerbahçe, Fenerbahçe. Nerede ulan Fenerbahçe? Adam gibi iki tane pozisyonumuz yok sahada ya.
Maçında yarıda
Bir penaltıya muhtaç kalıyoruz ya. Lan biz penaltıya muhtaç kalıyoruz lan.
geçti. Alanyaspor maçında ikinci yarıda
%100 penaltı olsa bile
Antalyaspor
buna muhtaçsan defol git oynama kardeşim. Yazıklar olsun.
takımını 1-0 taşıdı.
Yazıklar olsun. Yeter ya. Mücadele et, adam gibi oyna, yenil ulan, sesim çıkarsa şerefsizim lan. Yeter be. Ulan Galatasaray kötü oynarken maç kazanabiliyor ya.
Rolet oynattı.
Galatasaray'ı son 30 dakikada kevgire çevirdi Alanyaspor. Alanyaspor Galatasaray'ın içinden geçti ulan. Adamlar yenilmedi, yenilmedi. Büyük takım karakteri budur.
Antalyaspor yedek kulübesinin bulunduğu noktada hareketlilik var.
Yeter ya.
Girecek az sonra ama bu arada Nelson Semedo yaptı ortayı, ceza alanı Bir kafa dışarıya. En-Nesyri. Hücuma çıktı ve topla buluştu. Cisse karşısında sert gönderdi. Kaleciden sekti. Bir kafa gol. 90+2'de Szymański oyuna girdi. Golünü attı Szymański.
Ben hani sadece şunu merak ediyorum.
Fenerbahçe farkı ikiye çıkarttı. Sebastian Szymański.
Penaltı verilmese, yani bu maçta penaltı olmasa Fenerbahçe gol bulabilecek miydi?
Maçın başından bu yana kritik kurtarışları var ekrana gelen Julian Cuesta'nın.
Şu kadarcık tanıdıysan Fenerbahçe'yi gol bulamaz abicim.
Ama 90+2'de yan topta topu kontrol edemeyince Szymański'ye fırsat doğdu.
Yani benim normal şartlarda şu an
Kafayla tamamladı ve Fenerbahçe Antalyaspor'a bu golle, yeniden izlediğiniz bu golle skoru 2-0'a getirdi.
keyifli bir şekilde golün sevincini yaşamam gerekirken abicim sevinemiyorum. Yani oyun oynamıyoruz. Sürekli salak saçma hareketler. Futbolcularda ruh yok. Yani ya penaltıyla gol atıyoruz, ya hakemle gol atıyoruz, ya şansa gol atıyoruz. Ben böyle bir takımın galibiyetine sevinemem kardeşim. Bana laf söyleyecek ne kadar Fenerbahçeli varsa üçüncü bacağımı onlara armağan ediyorum kardeşim.
Sevinci kısa bir süre sonra golünü atıyor.
Bu kadar basit.
Bu arada Losada kaybetti.
Siz Fenerbahçe'nin bu şekilde maç kazanmasını istiyorsanız şereften, haysiyetten, namustan yoksunsunuzdur.
Sarı kart gördü. Ozan Taylan.
Çünkü Fenerbahçe, gerçek Fenerbahçe bu şekilde maç kazanmaz kardeşim. Kazanmaz kardeşim. Fenerbahçe oynar, rakibini ezer, maçı kazanır. Ha oynar, puan da kaybeder.
Valentin pozisyonu bulunuyor.
Yine tebrik ederim abicim.
Taç.
Yok, 10 tane gol olsa şu an maçta abicim. İçimden gelmiyor sevinmek kardeşim. Zorla mı? Gelmiyor ya. Ya sevinemiyorum. Şimdi Szymański ligin en iyi orta sahası yapacak bizim taraftarımız. Ulan bak nasıl kafa vuruşu atıyor lan. Nasıl kafa vuruşu. Seviye atıyor. Hala marş söylüyorlar. Söyleyin ulan marşı söyleyin. Sabaha kadar söyleyin ulan. Bu halde olmayı hak ediyoruz.
İlk dışarıdan kurtarıyor Werder.
Ağlamaya devam edin.
Szymański dörtlüsü içeride. Semedo. Maç bitti sevgili seyirciler.
Yani çok fazla söze gerek yok.
Kazanan Fenerbahçe. Trendyol Süper Lig'de 7.
Her zamanki klasik Fenerbahçe.
haftada Fenerbahçe Hesap.com Antalyaspor'u 2-0 mağlup etti.
Yani bizden hiçbir şey olmaz abicim. Bizden hiçbir şey olmaz.
İki maç molanın ardından Sarı lacivertliler skor yakaladı.
Şimdi taraftarlarımız kesin gaza gelecek.
Antalya 0-0 beraberliklerinin ardından
Okan geliyoruz. O seviye geliyorsunuz. Gelin göreyim hadi. Gelin bu şekilde gelin.
Süper Lig'de 4. galibiyeti
Söz veriyorum ben de bu işi yapmayı bırakacağım kardeşim.
Ekip Antalyaspor ligde 2 maç aradan sonra kaybediyor.
Allah'a emanet olun, görüşürüz.